Sevgili çocuklar, çok sevdiğim bir oyunla daha sizlerle birlikteyiz. Oyunumuzun adı Elektrik. Bu elektrik oyunu için bir aycığımın yeşil kalem açacağını ödünç aldım ondan. Onu avucuma saklayacağım. Birazdan bunu açtığım zaman en öndeki çocuklarım bunu görecekler. Bunu diğerleri neden göremiyor? Çünkü arkadakilerin gözleri kapalı. O zaman temizleyelim. Bu oyunda en öndeki öğrencilerin gözleri açık olacak ama diğerlerinin gözleri kapalı olacak. En öndekiler benim avucumdaki kalem açacağını gördükleri zaman akım göndermeliler. Ama akımın gitmesi için el ele tutuşmak lazım. O zaman önlü arkalı el ele tutuşalım. El ele tutuşalım. Evet, harika. Herkes el ele tutuştu. Şimdi gözü açık bir deneme yapalım. Diyelim ki ben kalem açacağımı gösterdim. En öndeki çocuklar kalem açacağını gördü. Arkadaşının elini sıkarak akımı gönderiyorlar. Sıkın ve arkaya doğru akımı gönderin. En arkaya akım geldi mi?
Geldi.
En arkaya akım geldiğinde en arkadaki çocukların birinci görevi gözlerini açmak. Çünkü bazen gözü kapalı koşmaya çalışanlar olabiliyor. Gözünü aç, ondan sonra koş. En arkadaki birinci grup buraya oturacak bu sandalye. İkinci grupta bu sandalyeye oturacak. Önce sandalyeye oturmaya başaran ekibine bir puan kazandırır. En çok puanı alan da oyunu kazanır. Baştan sona bir tur döneceğiz. En çok puan alan 5'ten fazla olacak nasıl olursa. 2, 4, 6, 7 kişiyiz ya.
7.
Artık hayır. Bu 7 kişilik tur dönecek. Herkes gözü kapalı olmayı ve akım göndermeyi deneyimledikten sonra oyun tamamlanacak. Herkes bir tur dönecek. Ondan sonra oyun bitecek. Temiz mi? Ben de kimseye çarpmamak adına burada duracağım. Ama siz çok yakınsınız. Öndeki arkadaşlarınızın hizasına göre arka taraf düzelsin. Akımı göndermeyi bir deneyelim. Akım gidiyor mu? Yanlışlıkla birinin elini sıkmayalım. Eğer yanlışlıkla akım giderse.
Eksi.
Evet, bir puanlarını alalım onların. Hazır mıyız? Gözler kapandı. Evet, buraya bir puan veriyoruz.
Şaşırmayın.
En arkadakiler en öne geliyor.
Ela.
Şimdi şöyle, burası size daha yakın diye burayı tercih ettim ama bu koşarken eğer burası uygunsa burayı da yapabiliriz.
Şaşırmayın şuraya.
Çünkü ikilik, tamam, sanırım size burası daha uygun, size de burası değil mi?
O ikisi fark etmez.
Ya da ikimiz için de şöyle mi yapalım?
Bence öğretmenim öyle şey işaretleyelim öğretmenim.
Tamam, tamam. Benim sağımdaki ve solumdaki sandalyelere oturmak diye düzeltelim çünkü öbür tarafa giderek zaman kaybediyoruz. Hazır? Gözler kapandı.
Kabul. 2, evet. Kabul kabul. 2. Hemen yer değişik. Birer adım geri çekilebilir miyiz? Önlü arkalı duralım. Şöyle yüzünüz bana dönük olsun. Gözler kapandı.
Öne geç, öne geç, öne geç, öne geç.
En arkadakiler en öne gelerek devam ediyoruz. Bir adım daha geri çekilelim mi? En arkadakiler şöyle yapalım mı?
Çok şey yok.
En arkadakiler koşuya geçecekler ya, arayı bir açalım. Bir de en arkadakiler aynı hizada koşuya başlarlarsa adil olur diye düşünüyorum. Ne dersiniz?
Evet.
Gözler kapandı. Tın tın tın.
Eksi bir öğretmenim.
Tabii. Çünkü ben hızlıca yaptım ki eksi puan alın diye. Eksi bir mi oldunuz?
Evet.
Neyse, bu seferlik yapmasak olmaz mı?
Hayır. Olur öğretmenim.
Ha. Çünkü kazanmak her şeyden önemli değil mi?
Olur. Hayır.
Bence de olur. Kazanmak her şeyden önemli değil. Önemli olan birlikte güzel zaman geçirmek, öğrenmek.
Öğretmenim herkes kuralına göre oynasın.
Kuralına göre yapalım.
Şimdi öğretmenim ders
O zaman uyarı verelim. Uyarı olsun. Bir sonrakinde diyelim, olur mu?
Ders aldım.
Gözler kapandı. Ya çok hızlı geldiniz gerçekten. Evet. Kaç oldu?
3. 3.
3. Hazır. Gözler kapandı. Birbirimizin güvenliğinden sorumluyuz.
Kendini Kendini koru, arkadaşlarını koru.
Aynen. Evet. Kendini koru, arkadaşlarını koru. Bir. Bence aynı anda geldiniz. Evet. Birer puan verelim. Bir dakika.
3 1.
Abi neyin öne?
Çok hızlı.
Hazır. Gözler kapandı.
En hızlı şekilde.
Bakıyorum. Evet.
6 oldu. Oğlum 6 aynen.
Devam. Gözler kapandı. Çocuklar, burada başlangıç noktası değil ama bitiş noktası çok önemli. Aynı anda koşuya çıkmalısınız, tamam mı? O yüzden en arkadakilerin hizası eşit olmalı. Gözler kapandı. <clears throat> Evet, burası aldı. Kaç oldu? Peki soru. En baştaki başa döndük mü?
Hayır.
Evet, en başa döndük.
Hayır. Bir kere daha.
O zaman Yusuf iyi misin? O zaman altın kuralı hatırlatmak isterim. Kendini koru. Tamam mı? Önce kendinden başla. Kazanmak uğruna kendini oralara atmana gerek yok, tamam mı? Tamam. O zaman kazanan ekibimizi alkışlıyoruz. Siz de.